Herkese merhaba. Ben Doktor Erdal Güngör. Medipol Üniversitesi Esenler Hastanesi'nin Ortopedi ve Travmatoloji bölümünde çalışıyorum. Bugün omuz artroskopisi ile ilgili konuşacağım. <clears throat> Omuz artroskopisi yani kapalı omuz ameliyatı. Ne demek kapalı omuz ameliyatı? Kamera eşliğinde omuz bölgesine yaptığımız işlemlere kapalı omuz ameliyatı diyoruz. Kapalı omuz ameliyatlarını kimlere yapıyoruz? Kapalı omuz ameliyatlarını özellikle omuzunda yırtığı olan, omuz çıkığı olan ve donuk omuz olan hastalarımıza yapıyoruz. Bizim kliniğimizde sıklıkla karşılaştığımız hastalar daha çok omuz rotator kaf dediğimiz rotator manşet yırtıklarında yaptığımız bir uygulama kapalı omuz ameliyatı. Nedir rotator kaf rüptürü? Rotator kaf rüptürü omuz bölgesini oluşturan rotator manşet dediğimiz yaklaşık 4 kastan oluşan <clears throat> ön taraf, anterior, üst taraf ve arka taraftan gelip omuzun abdüksiyonunu sağlayan 4 grup kastan oluşur. Bu kas genç bireylerde travmayla ilişkili, yaşlı bireylerde rejenerasyon dediğimiz yani yıpranma ile ilişkili yırtıklarında biz genellikle omuz artroskopisi yapıyoruz. Bu rotator kaf lezyonu dediğimiz özellikle yaşlı bireylerde ne gibi klinikle kendini gösterir onu ben bir anlatmak istiyorum. Rotator kaf rüptürü, özellikle rotator kaf yırtığı dediğimiz, rotator manşet dediğimiz yani halk dilinde omuz yırtığı denilen şey, özellikle bu az önce bahsettiğimiz rotator manşeti oluşturan kasların kemiğe yapıştığı yerde, yani 4 adet kasın humerus bölgesine yapıştığı yerden kopması sonrası gördüğümüz bir klinik tabloyla görülür. Dediğim gibi az önce de bu genç bireylerde daha çok travmatik düşme, kol üstüne düşme veyahut akut travmalar, başka türlü travmalarla kendini gösterir. Yaşlı bireylerde de kronik kullanım ve dejenerasyon dediğimiz yıpranmaya bağlı görülür. Bazen yaşlı bireylerde özellikle bu rotator manşet dediğimiz kasın üst tarafında bulunan akromiyon dediğimiz bir kemiğin altında bu bölgede inflamasyon görülürse eğer omuz sıkışması sonrasında yaşla birlikte görülürse bu rotator manşetin o akromiyal bölgeye hareketle çarpması sonrasında da biz bu yırtıkları görebiliyoruz. Bu yırtıklar hastalarda ne gibi bir klinik sonuç verir? Hastalarımız genellikle kliniğe geldiği zaman omuz ağrısı en primer şikayetleri ve gece uyurken, özellikle gece uyuduğumuz zaman omuz üzerinde uyuduğumuz için o bölgede ağrıyla kendini gösterir. İleri düzey omuz yırtıklarında ise hastalar özellikle omuz abdüksiyon dediğimiz omuzunu kaldırma egzersizlerinde bir kısıtlılıkla gelir. İleri düzey, çünkü omuz rotator manşet dediğimiz kaslarımız omuz kol kemiğimize yapışıp kol kemiğimizi havaya kaldırır. Biz buna abdüksiyon hareket ediyoruz. Eğer bu kaslarımız yırtılır ise o kaslar aktivitesini göstermeyeceği için omuz abdüksiyonunda kısıtlılık ve ağrıyla gelir genellikle bu hastalar. Bu hastaların tanısını öncelikle klinik muayene ile koyarız. Yani önce anamnez, hastaların ağrılarının bölgesi omuz bölgesi midir, yoksa omuz arka tarafı mıdır, yoksa boyun bölgesi midir, başka bir bölge midir? İyi bir anamnezle ortaya koymamız lazım. Çünkü omuz lezyonları bazen boyun lezyonlarıyla karışabiliyor. Örneğin bir servikal disk dediğimiz boyun fıtığında da ağrı çoğu zaman omuza ve kollara yansıyabilir. Dolayısıyla öncelikle anamnezimizi alıp hastanın boynundan mı geliyor, yoksa omuz bölgesinden mi, hareketle mi artıyor, yoksa istirahat ağrısı mı var? Ne gibi durumlarda ağrısının artıp artmadığını iyi bir anamnezle, iyi bir hastanın öyküsünü alarak bir kere bu omuz lezyonundan şüphelenmeliyiz. İkinci yaptığımız şey omuz muayenesi. Özellikle rotator manşet lezyonlarında izole omuz lezyonlarını, izole omuz hareketleri yaptığımızda omuz bölgesinde çok ciddi ağrıyla karakterize bir ağrı olarak görürüz biz bu ağrıları. Boyun ağrıları veyahut diğer ağrılar omuz hareketlerinde çok ağrıyla kendini göstermez. Bunu ekarte edebilmek için belki bir boyun muayenesi de yapmak gerekir. Özellikle bu omuz yırtıklarına az önce bahsettiğim 4 adet kasın yapışmasını, hangi kasın yırtık, dejenerasyon veyahut herhangi bir patolojisini görmek için bazı spesifik klinik muayene testleri var. Bunları yapmak lazım. Onun dışında tanımızı doğrulamak için bir röntgen ve onunla birlikte bir MR çekmek lazım. Hasta geldi, omuz ağrısı mevcut, anamnezini aldık, hikayesini aldık, muayenemizi yaptık ve omuz lezyonundan şüpheleniyoruz. Filmimizi istedik, grafimizi istedik, röntgen Ve MR'ımızı istedik. Röntgende öncelikle bakmamız gereken omuz bölgesinin yapısı, yani glenoid ve humerus dediğimiz omuz ekleminin kireçlenmesi, omuz ekleminin, humerus kemiğinin yukarı doğru gidip gelmesi, omuzda herhangi bir patolojinin olup olmadığı. İkinci görmemiz gereken, özellikle MR diye bahsettiğim, o da omuz bölgesindeki kas yapılarımızı ve omuz bölgesinde herhangi bir ödemimiz var mı? Omuz bölgesinde az önce bahsettiğim gibi rotator manşet dediğim kasların yırtığı ve kasın üst tarafında bulunan akromion dediğimiz kemiğin arasında sıkışıp sıkışmadığı ve özellikle akromion kemiğinin köprücük kemiğiyle, yani yaklaşık olarak şu bölgede bulunan akromioklaviküler eklem dediğimiz o bölgede herhangi bir yıpranma, dejenerasyon dediğimiz bir yıpranma veyahut ileri düzey kireçlenme dediğimiz bir durum var mı? Bunu hem röntgende aslında akromioklaviküler eklemi hem röntgende tanısını koyabiliriz. MR'la da bunu doğrulayabiliriz ama en başta özellikle akromioklaviküler eklem ağrılarını iyi bir fizik muayenesiyle, de tanısını koyabiliriz. Özellikle palpasyon dediğimiz akromioklaviküler eklem üzerine bastığımızda çok ciddi bir ağrıyla kendini gösterir o bölgedeki ağrılar. Hastamız geldi, omuz ağrısı mevcut, fizik muayene, anamnezini aldık, fizik muayenesini yaptık, filmini istedik, MR'ını çektik ve bir rotator kaf lezyonundan, yani rotator manşet dediğimiz omuz abdüksiyonu, omuz hareketi sağlayan kaslarda yırtık olduğunu tespit ettik. Şimdi MR'da bu yırtık düzeyi, yırtığın şiddeti, hikayesi, ağrının şiddeti ve hastanın daha önce tedavi alıp almamasıyla ilişkili hikayemizi, tedavimizi buna göre belirleyebiliriz. Eğer yırtığımız ileri düzey, daha önce biz bu yırtıkla ilgili hasta bir tedavi almamış, şöyle söyleyeyim, ufak bir yırtığımız var ve sıkışmamız az düzeyde, hastanın da çok fazla klinik şikayetleri yok. Hasta ara ara ağrı hissediyor, omuz MR'ında ufak bir yırtığı var, bir ufak bir omuz bölgesinde sıkışması var. Biz bu hastalara konservatif tedaviyle öncelikli yaklaşıyoruz. Konservatif tedavi dediğimiz özellikle bu omuzun alt tarafındaki sıkışma bölgesine biz çeşitli enjeksiyonlar yapıyoruz. Kortizonlu enjeksiyonlar yapıyoruz. Kortizonlu enjeksiyonlar yapmamızın esas amaçlarından bir tanesi şu. Özellikle rotator manşetin hemen üstündeki subakromiyal bursa dediğimiz bölgede çok ciddi bir inflamasyon, yani bir yangın durumu olduğu zaman omuz hareketlerinde çok ciddi kısıtlılık oluşur. Bu çoğu zaman rotator manşet yırtıkları olmasa bile impingement diye nitelendirdiğimiz, isimlendirdiğimiz bir durumda Enjeksiyonla o bölgedeki inflamasyonu biz biraz baskıladığımız için hastanın ciddi oranda ağrısı azalabiliyor. Onun dışında bir de fizik tedaviyle, fizik tedavi programları içerisinde omuz bölgesinde yapılan çeşitli uygulamalarla o inflamasyon bölgesi, eğer o yangın durumu ortadan kaldırılırsa hasta ciddi oranda rahatlayabiliyor. Hem hastanın ağrısı azalabiliyor hem de fonksiyonel durumu düzeldiği için birinci yaklaşımımız bizim eğer özellikle ufak yırtıklarda veyahut hafif ağrısı olan, daha önce hiç konservatif tedavi almamış hastalarda belki bir non-steroid tedaviyle birlikte omuz enjeksiyonu ve fizik tedaviyle takip ediyoruz. Benim burada anlatmaya çalıştığım şey kapalı omuz ameliyatı. Hasta konservatif tedavi aldı, non-steroid ilaç kullandı, fizik tedavi aldı, enjeksiyonu yaptık fakat hasta yine gece ağrıları oluyor. Omuz hareket kısıtlılığı var. Özellikle abdüksiyon, başın, yani kaldırma ve başının üstüne koyma gibi hareketlerde ciddi kısıtlık ve MR'da yırtık olduğunu tespit ettiğimiz hastalarda biz cerrahi tedavi yapıyoruz. Cerrahi tedavideki yaklaşımımız şu şekilde. Omuzun arka tarafından, ön tarafından bir de yan tarafından portal dediğimiz omuz eklemine yaklaşık 1 santim bir delikler açarak kameramızı içeriye sokup omuz bölgesini tamamıyla 360 derece görmeye çalışıyoruz. Omuz yırtığını, omuz yırtığının tipini, omuz yırtığının şiddetini değerlendirebiliyoruz. Omuz artroskopisinin bize omuzun içerisindeki bütün yapıları değerlendirebilme şansı vermesi açısından çok avantajlı bir tedavi yöntemi. Omuz artroskopisinde yaptığımız işlem girdikten sonra eğer omuz bölgesindeki yırtığımız ileri düzey ise o zaman omuz rotator manşeti tazeleyip tekrar getirip bu bölgelere kemikten kopan yerlere bir adet ya da iki adet çıpa koyup rotator manşete dikişler geçirip o bölgeye getirip o rotator manşetimizi dikiyoruz. Onun dışında söyleyebileceğim bir de Bankart lezyonuyla ve donuk omuzla ilgili biz omuz artroskopileri yapıyoruz. Bankart lezyonu dediğimiz şey de özellikle omuz çıkıkları genellikle genç bireylerde özellikle travmadan sonra gelişen omuz çıkıkları oluşuyor. Bu omuz çıkıkları dediğimiz şey de şu. Özellikle omuzun bazı stabilizatörleri dediğimiz omuzun dengeleyici bazı kas ve ligaman yapıları vardır. Omuz kemiği, humerus kemiği, omuz eklemi, omuz eklemini burada tutan bazı dinamik yapılar var.
Onların en belirgin olanı kapsül ve kapsülle birlikte özellikle omuzumuzun ön bölgesine bazı yapılar var, bazı bağlar var. Hem glenoid dediğimiz kürek kemiğimizi hem de humerus dediğimiz omuz kemiğimizi bir arada tutan ve özellikle omuz hareketlerimizi dış rotasyon ve iç rotasyon dediğimiz dışa doğru ve içe doğru son noktalarda onları stabil tutan bazı yapılarımız var. Bu travmatik hastalar, bu genç bireylerde özellikle travma sonrası bu bölgedeki kas yapı, bu bölgedeki ligaman yapıları kopabiliyor. Bu bölgedeki ligaman yapıları koptuktan sonra da omuz yuvasından çıkıp daha sıklıkla anterior dediğimiz ön tarafa doğru çıkıklarını görüyoruz. Nadiren de posterior bölgeye, arka tarafa da çıkıklarını görebiliyoruz. Bu omuz çıkıklarında da biz bazı durumlarda özellikle kronik tekrarlayan çıkıklarda 2 ya da 3 üzerinde çıkıklarda yine omuz artroskopisini yapıyoruz. Bu hastalarda ne yapıyoruz? Bu hastalarda da yine aynı şekilde omuzun arka tarafından 1 santim kadar bir portal dediğimiz bir delikten kameramızı sokuyoruz. Ön taraftan da omuzun ön tarafından da arkadan soktuğumuz kameranın eşliğinde ön taraftan yine birer santimlik bir delikten kanülümüzü koyup ön tarafta glenohumeral ligaman dediğimiz omuzun ön tarafındaki stabilizatörü, o yırtık ligamanı önce bir tespit ediyoruz. Kopan yerini tazeliyoruz. Kopan yerine bir iki adet ya da 3 adet, duruma göre 4 adet çıpa koyuyoruz. Çıpa dediğimiz, ankor dediğimiz çıpa koyuyoruz. Kemiğe, özellikle o glenoid kemik dediğimiz eklem bölgesinin tam o ligamanın yapışma yerinin hemen kenarına alt bölgeye tam kopan yere 2 adet, 3 adet ya da duruma göre 4 adet çıpa koyup o kopan ligamandan dikişimizi geçirip o tendonumuzu, o ligamanımızı alıp o bölgeye primer sütürle tespit ediyoruz. Bir diğer bahsedeceğim konu da özellikle bu donuk omuzla ilgili omuz artroskopileri. Bu donuk omuz dediğimiz şey de özellikle sebebi bilinmeyen, bazen diyabetik hastalarda, bazen sekonder gelişen, örneğin immobilizasyon dediğimiz uzun süre hareketsizlik veyahut otoimmün hastalıklar, tiroid hastalıkları veyahut romatizmal hastalıklarda gelişen özellikle omuz hareket kısıtlılığı, yani öne doğru, arkaya doğru, dışarıya doğru omuzun ciddi oranda hareket kısıtlığıyla karakterize bir durum donuk omuz. Frozen shoulder dediğimiz donuk omuz. Bu donuk omuz problemlerinde de çoğu zaman hasta istirahat ağrısı, sıkışma ağrısı, gece uyurken ağrıyla karakterize bir şekilde bize gelir. Şunu bize söyler: hocam ben hareket ediyorum ağrıyor, uyuyorum ağrıyor. Ondan sonra Herhangi istirahatte ağrıyor. Yani ağrı karakterize bir şeydir. Özellikle sıkışmayla çok karıştırılır donuk omuzun erken evrelerindeki ağrı. İleri dönemdeki donuk omuz problemlerinde bu sefer omuz artık tamamıyla kısıtlı hale geliyor. Hiçbir şekilde hareket ettiremiyor hasta. Ağrı artı hareket kısıtlığıyla bize geliyor. Bu donuk omuzda bizim tedavi yaklaşımımız da şu şekilde. Özellikle donuk omuzun erken dönemlerinde daha çok nonsteroid ilaçlar, fizik tedavi uygulamaları ve omuz enjeksiyonlarıyla takip ediyoruz bu hastaları. Erken evrede yakalayabilirsek eğer biz bu hastaları, yani donuk omuzun başlangıç evrelerinde biz bunları yakalayabilirsek biraz daha geriye dönüş, yani omuz hareketlerini tekrar kazanabilmesi mümkün olabiliyor. Ama ileri düzeyde yakaladığımız donuk omuzlar, omuzun bu kapsüler yapısı sertleştiği, yani rigidite dediğimiz fibrotik hale geldiği, sertleştiği durumlarda bizim yaptığımız konservatif tedavilerden çok yanıt alamadığımız durumlarda biz omuz artroskopisi yapıyoruz. Bunlarda ne yapıyoruz? Bunlarda da yine aynı omuz artroskopisi, rotator manşet ameliyatı yaparken açtığımız yine portallerden omuz bölgesine giriyoruz. Tabii bu omuz artroskopisine girdiğimiz zaman yine omuzun bütün etrafını, bütün o rotator manşet dediğimiz omuzun altını, üstünü, arka taraflarını rahatlıkla görebilme şansımız olduğu için özellikle sertleşen bölgeleri o durumlarda gevşetebiliriz. Omuz artroskopisinin burada bize çok ciddi avantajları olabiliyor. Hem ön tarafı, hem üst tarafı, hem kapsüler o rigid dediğimiz sert bölgedeki yapışıklıkları çok ciddi, özellikle skar dokusu dediğimiz omuzun ön bölgesini skar dokuları biz kapalı bir şekilde eksize ettiğimiz zaman bunu bize çok ciddi faydaları dokunabiliyor. Şimdi omuz artroskopisinin bu gibi durumlarda ya da Bankart lezyonu dediğimiz omuz çıkıklarında ya da rotator manşet dediğimiz durumlarda açık ameliyata göre avantajları bize özellikle yapışıklık, erken hareket, kas kanaması, enfeksiyon riski açısından çok ciddi avantajlar sağlıyor. Örneğin biz bir rotator manşet yırtığını açık cerrahi tercih ettiğimizde bu hastaların rehabilitasyonu ve yapışıklıkları bir miktar biraz daha fazla olabiliyor. Dolayısıyla kapalı cerrahi yaptığımız zaman hem omuzun bütün kadranlarını görebiliyoruz. Yani önden girip arka tarafını görebiliyoruz. Arkadan girip omuzun üst tarafını, ön tarafını görebilme şansımız oluyor. Bir. İkincisi kanamamız çok az oluyor. Üç, yapışıklığımız çok az oluyor. Dört, enfeksiyon oranımız çok az oluyor ve en önemlisi de bu omuz lezyonlarında yaptığımız bu kapalı cerrahinin, bu kapalı omuz artroskopisinin Hareket sonrasında rehabilitasyon süreci çok rahat olabiliyor. Örneğin bir rotator manşet yırtığında açık cerrahiye göre kapalı cerrahinin şöyle şeyleri olabiliyor. Biz açık cerrahide açtığımız mini insizyonlarla o kas bölgesini, o deltoid dediğimiz kas bölgesini ayırabiliyoruz. Birincisi, birinci dezavantajı. İkincisi o bölgeye çıpa koyup o yırtık kası dikebiliyoruz oraya ama arka tarafları, ön tarafları, diğer tarafları onları görebilme şansımız çok az oluyor. Onları görebilmek için daha fazla açmamız gerekiyor. O da bize yapışıklıkla kendini gösteriyor. Omuz artroskopisinin bu konuda bize çok ciddi faydaları dokunabiliyor. Şimdi bu omuzla ilgili, bu omuz ameliyatlarıyla ilgili hastalarımızın şöyle bir kaygıları olabiliyor bazen. İşte omuz yırtığım var, ben hiçbir şekilde ameliyat olmam, ameliyattan korkuyorum bilmem gibi bazı böyle kötü senaryolarla korkutulan hastalar var. Benim kendi klinik tecrübemle ilgili konuşayım. Özellikle artroskopi alanında omuzla ilgili iyi bir cerrahi yaptığım hastaların sonuçları çok yüz güldürücü olabiliyor. Örneğin omuzunda bir rotator manşet dediğimiz yırtık var ve biz bunu ameliyatını yapıyoruz. Kapalı ameliyatını yapıyoruz. Kapalı ameliyatından sonra yaklaşık olarak 3 hafta, 4 hafta bandajla o kas bölgesi kemiğe yapışsın diye istirahat süreci veriyoruz. Bekleme süreci. Sonra onu çıkarıp fizik tedavi yeri yaklaşık 3 hafta, 4 hafta kadar fizik tedavi alabiliyor. Omuzunu hiç kaldıramayan, elini hiç başına koyamayan, elini sırtına koyamayan, gece uyuyamayan hastaların iyi bir cerrahiyle, iyi bir teknikle omuz bölgesine diktiğimiz rotator manşetin post-op sonuçları, yani ameliyat sonrası sonuçları çok yüz güldürücü olabiliyor. Yani benim ortopedi cerrahisinde en fazla memnuniyet duyduğum hasta grubu özellikle bu omuz artroskopisi yaptığımız rotator manşet yırtığı olan hastalar. Omuz artroskopisinde yaptığımız en ufak bu az önce söylediğim gibi impingement dediğimiz subakromiyal bölgedeki sıkışmayı biz temizlediğimiz zaman bile hasta elini başına koyduğu zaman o takılma olmaması bile hastayı ciddi oranda mutlu edebiliyor, rahatlatabiliyor. Bir, iki, omuz çok multiaksiyel bir eklem olduğu için omuz bölgesine yaptığımız cerrahilerde tolerabilitesi çok fazla bir eklem. Dolayısıyla çok yüz güldürücü olabiliyor. Dediğim gibi omuz artroskopisi özellikle bu yırtık olan hastalarda bir tercih ettiğimiz bir yöntem. Şimdi o hastalara söylemeye çalıştığım şey şu. Özellikle manşet yırtıklarında, rotator manşet yırtıklarında tedaviye dirençli hastalarda rotator manşet yırtıldıktan sonra retraksiyon dediğimiz geriye çekilme oluşabiliyor. Bu geriye çekilme durumları bizim sevmediğimiz durumlar. Çünkü biz rotator manşet yırtığında kapalı olarak bu bölgeye, bu kemik bölgesine çıpa koyarken Rotator manşetten dikiş geçip o rotator manşeti, o kas bölgesini getirip onu yerine dikmeye çalışıyoruz. Şimdi buradaki kası buraya dikmek kolay. O kas o kadar gerilebiliyor. Ama bu kas eğer çok fazla geriye gelirse buradaki kası buraya getirmek çok zor olabiliyor. Buraya getirsek bile bu kası buraya gergin bir şekilde dikiyoruz. Dolayısıyla bu iyileşmesini engelliyor. O yüzden omuzda yırtığı olan hastaların özellikle tedaviye direnç göstermemesi konusunda açıkçası uyarmak isterim. Çünkü bekledikçe, bekledikçe bu kas retraksiyon dediğimiz geriye çekilme oluşabiliyor. Birincisi bu. İkincisi bu omuz kası, bu omuz rotator manşet kasları dediğimiz şey bu omuzun stabilizatörleridir aslında. Bunlar olmadığı takdirde bu omuz rahatlıkla yukarıya doğru çıkabiliyor. Kas geriye çekildi, omuz yukarıya çıktı, omuzun üst tarafında bir kemik var, akromiyon dediğimiz kemik. O omuz daha çok yukarı çıktı ve o akromiyona sürtmeye başladı. O zaman da o bölgede kireçlenme gelişebiliyor. O zaman iş artık omuz artroskopisi, artroskopik tedaviden çıkar, iş artık omuz protezine gelir. Yani kapalı ameliyattan çıkar, o bölge açılır, o kemik kesilir, oraya bir protez cerrahisine gider. Dolayısıyla bu özellikle omuz yırtığı olan ve konservatif tedavi dediğimiz işte fizik tedavidir, ilaçtır, belki enjeksiyondur, iğnedir, steroid enjeksiyonları fayda görmeyen hastaların ameliyat tercih etmesinin yani tercih etmelerini istememin en büyük sebeplerinden bir tanesi de omuzun kaslarının geriye doğru gelmesi. Çünkü şöyle özellikle genç hastalarda yaşı böyle 40-45 olup yaklaşık 5 senedir 6 senedir masif yırtık dediğimiz omuzun total yırtıklarında ameliyat, hani erken ameliyat olmazsa retrakte oluyor. Retrakte olduğu zaman biz bu hastalara bu sefer ya bacaktan bir tendon grefti dediğimiz alıp getirip şuraya yama yapıyoruz. Yani yırtık buradan buraya kadar gelmiş. Ya ben buradan tendon getirip bu bölgeye yama yapıyorum ya da omuzun ön tarafına yapışan latissimus dorsi dediğimiz arka tarafındaki kası ön taraftan alıp arka tarafta omuzun arka tarafından çevirip getirip o footprint dediğimiz omuzun o rotator manşetin yapıştığı yere yapıştırmaya çalışıyoruz ki omuzunu kaldırabilsin, hareket edebilsin. O yüzden erken cerrahi bu hastalarda özellikle tedaviye direnç konusundaki şeyleri açısından bekletmemelerini açıkçası isterim. Çünkü uzadıkça retrakte olması, yani geriye çekilmesi cerrahi, artroskopik cerrahi daha zorlu hale getirebilir. Ameliyatı daha sıkıntılı hale getirebilir. Ameliyat sonrası rehabilitasyonu zorlaştırabilir ve hastanın memnuniyet oranını azaltabilir. Onun dışında omuz artroskopisiyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bu haftaki canlı yayınımız sona erdi. Yayınımızı YouTube ve Facebook'tan tekrar izleyebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.